60'tan fazla baskı yapan bir kitap. 2000 yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın en iyi roman ödülü. Postmodern Türk edebiyatındaki çok başarılı örneklerden biri. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün Türkiye'de çok fazla okunan, kitapları çok fazla satan ama aynı zamanda hem olumlu hem de olumsuz eleştirilerinde çok fazla olduğu ve çok uç noktalarda olduğu bir yazardan bahsetmek istiyorum. Elif Şafak'tan. Elif Şafak'ın birçok kitabını okudum ama özellikle hem edebiyat dili olsun, hem hikayesi olsun, kurgusu olsun her şeyiyle dört dörtlük bulduğum bir kitabından bahsedeceğim. Ve Elif Şafak okumak isteyen, acaba en güzel kitabı hangisidir, hangisini okumalıyım diye soranlara da referans olabileceğini düşündüğüm muhteşem güzellikteki bir kitaptan bahsedeceğim. Benim için Elif Şafak'ın en güzel kitabı kesinlikle Mahrem'dir. Mahrem Doğan Kitap'tan çıkıyor ve kitap kapağında da şöyle gördüğünüz gibi bir nazar boncuğu var. Mahrem nedir? Söylenilmemesi gereken, gösterilmemesi gereken şeyi ifade eder kelime anlamı olarak. Kitabın kapağında da bir nazar boncuğu var. Bu da aslında çok güzel bir gönderme anlatmak istediği hikayeye Elif Şafak'ın ve kitabın arkasında çok güzel bir söz var. Görmeye ve görülmeye dair bir roman. Hep bakarız bir şeylere ama aslında görmeyiz ya. Bu kitap bize onu anlatıyor. Kitapta konusu nedir? Karakterler nasıldır? Birazcık kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Elif Şafak Mahrem kitabında çok şişman ama aşırı şişman ve çok uzun boylu bir kadın var. Kitabın baş karakteri bu. Ve bir ismi yok. Bilerek bir isim vermemeyi tercih etmiş belki Elif Şafak buna. Onu kategorizelendirmemek için, belli bir kalıba sokmamak için, anlattığı hikayeyi de desteklemek için ona bir isim bulmamış. Ve bu bahsettiğimiz karakter de dışarı çıkmakta çok zorlanıyor. Toplu taşıma araçlarına binmekte çok zorlanıyor. İnsanların kendisine bakmasını istemiyor. Ama insanlar ya o kadar dikkat çekici bir karakter ki sürekli ona bakıyorlar. Ve işte bu noktada da o bakmak ve onun karakterinin, ruhunun güzelliğini görememek arasındaki farkı anlatmaya çalışıyor. Bu baş karakterimizin aynı zamanda bir sevgilisi var. Ama bu kadının tam tersine çok kısa boylu ve çok minyon yapılı bir erkek. Bunlar ayrı ayrı aslında toplumda çok dikkat çekti karakterler. Fakat bir araya geldiklerinde hele çok çok daha komik duruma düşeceklerini düşünerek kendilerini eve hapsediyorlar sürekli. Bir apartmanda, bir evde yaşıyorlar. İşte tam da bu noktada hikayede mekan ve zaman kavramlarının da ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Elif Şafak bize farklı farklı zamanlardan hikayeler anlatıyor. Farklı farklı mekanlar. Sibirya, Fransa, Pera, İstanbul, bu mekanlarda geziyoruz sürekli. Ve hem 1600 yıllara geçiyoruz, günümüze geliyoruz. Sürekli masal anlatır gibi gerçek mi, düş mü anlayamadığımız şekilde bazı hikayeler anlatmaya başlıyor. Yani yazar burada aslında bir anlatıcı konumuna geçiyor.
Bu zaman ve mekan algısını yıktığı zaman zaten postmodern edebiyatında da bazı kurallarını yerine getirmiş oluyor. Aynı zamanda Elif Şafak Mahrem kitabında dille de çok oynuyor, edebiyat diliyle. Nasıl yapıyor yani? Bazı kelimeleri bir araya getiriyor, sıralı cümleler kuruyor, bazılarına göre bozuk cümleler kuruyor, sürekli bazı tekrarlara yer veriyor. Alışılagelmiş edebiyat kurallarını, edebiyat dilini yıkan bir anlatım tekniğine başvuruyor. Ve aynı zamanda zaman ve mekan kavramlarını da iç içe geçirmesiyle postmodern edebiyatın güzel örneklerinden birini veriyor. Ben detayına girmeyeceğim. Postmodern edebiyat nedir, ne değildir. Çok da yetki alanında değil aslında ama bildiğim kadarıyla bu kurallara da çok güzel uyup örnekler vermesi açısından da başarılı bir kitaba dönüştürüyor Mahrem'i. Aynı zamanda Elif Şafak bu kitapta bir anlatıcı konumunda dedim. Ve bazı fantastik unsurlar var kitapta. Aynı zamanda gerçek unsurlar da var. Ve bunları iç içe birbirine harmanlayarak anlatıyor. Ve bir noktadan sonra kitapta biz neyin gerçek, neyin düş, neyin yaşanılmış bir şey olduğunu anlamamaya başlıyoruz ve iç içe geçiyor. Ve bunu o kadar güzel ve başarılı bir edebiyat diliyle yapıyor ki beni açıkçası bu kitap kendine hayran bıraktı. İfadesinin çok güçlü olduğunu düşünüyorum ve tek bir bakış açısıyla, tek bir pencereden anlatmaktansa başka başka bakış açılarıyla da zihninde olayı canlandırmış Elif Şafak ve bu şekilde kaleme dökmüş. Bu kitap 2000 yılında yazılıyor ve o dönemde Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın en iyi romanı seçiliyor. Benim bu kitabı Doğan Kitap'tan okudum ve 44. baskısındayken ben okudum ama şu anda 60 baskıyı geçmiş durumda. Elif Şafak deyince de zaten belli otoriteler tarafından, edebiyat çevreleri tarafından da edebiyat dili konusunda hakkı verilecek bir kitaptır. Fakat şöyle de bir durum var. Ben videomun başında Elif Şafak hem çok konuşulan, okunan, aynı zamanda hem çok olumlu hem de çok olumsuz eleştirileri uç noktalarda alan bir yazardan bahsetmiştim. Özellikle son birkaç yıldır Mahrem kitabıyla alakalı bazı olumsuz söylemler var. Değindiği, anlattığı noktaların başka yönlere gittiğini savunanlar var. Böyle ifadelerin yer aldığını söyleyenler var kitaplarında. Çok detayına girmeyeceğim. Aynı zamanda Elif Şafak'ın tasavvufla alakalı bir takım söylemleri var biliyorsunuz ki aşk kitabıyla başlayan. Kendi yaşantısının tasavvufa uygun olmayıp anlattığı kitaplarla bunun çok örtüşmediğini söyleyen insanlar var. Örtüşmeyebilir, sorun yok. İnsanın tasavvufu anlatıyor olması demek ona birebir bir yaşantı sergilemesi anlamına da gelmez. Çok mu başarılı buluyorum aşkı, o tasavvuf dilini anlatmaya çalıştığını, o çok ayrı bir konu. Benim için başarılı olan kitap Mahrem'dir ve Mahrem'deki ve o dönem yazdığı kitaplarındaki edebiyat dilidir. Beni ilgilendiren de birazcık bu aslında.
Ve bazı siyasi, sosyolojik duruşlarının da belli kesimler tarafından çok samimi gelmediği, hatta söylemlerinin yanlış geldiği konusunda da ifadeler var. Bunlara da değinmek istemiyorum. Ben Mahrem kitabının edebi gücünün, anlattığı hikayenin karşı tarafa geçiş gücünün üstünlüğünden bahsediyorum burada. Ve bu açıdan bu başarılı kadın yazarımızı algılayabilmemiz ve onun edebiyatımızda ne kadar değerli bir eser verdiğinin farkına varabilmemiz için başarılı bir örnek teşkil ettiğini düşünüyorum Mahrem'in. Bu açıdan bana soracak olursanız Elif Şafak'ın en güzel, en iyi kitabı nedir? Kişisel olarak tercihim kesinlikle Mahrem kitabıdır ve bunu öneririm herkese. Daha sonrasında dediğim gibi Baba ve Piç, Bit Palas, bu tarz kitapları da yazdı. Bunlar da çok başarılı kitapları ama bu kitap benim için bir tık daha önde. Ama sonraki dönemlerinde Aşk kitabıyla çok fazla popülarite elde ediyor Elif Şafak. Ve Aşk kitabı zaten Elif Şafak'a karşı bakış açılarını fitilleyen kitap oluyor. O kitapta anlattığı o derin mevzuları, o tasavvufu algılaması, yaşaması, samimi bir şekilde karşıya aktarma konusunda çok fazla insanları ikiye bölüyor. Türkiye'de en fazla satılan kitap belki Aşk. Zamanında hem kadınlar hem erkekler için farklı kapak tasarımlarıyla da sunuldu. Açıkçası şöyle bir durum var. Elif Şafak popüler olmayı seven, medyada olmayı seven, kendi sosyal medyasıyla kendi kitlesine, hayranlarına hitap etmeyi seven bir yazar. Bu da bir tercih meselesi ve bu açıdan baktığımız zaman da zaten hani çok rahatsız edecek bir nokta olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama aşkla değil de bu tarz kitaplarıyla Elif Şafak'ın ön planda olmasını ben daha çok tercih ederim. <laughs> Evet, bugünlük videomun sonuna geldim. Elif Şafak güçlü bir kadın figür Türkiye'de. Aynı zamanda dünyada da öyle. Birçok ülkede kitapları yabancı dile de çevriliyor. İngilizceye çevrilerek, yabancı dillere çevrilerek çok fazla okur kitlesine de sahip bir yazar. O yüzden es geçebileceğimiz bir yazar değil. Eğrisiyle doğrusuyla güzel olan taraflarını görmeye çalışıyorum ve başarılı olarak bize sunduğu bu eserinden bahsettim bu videomda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.